Merhaba.
Merhaba.
Evet, bir ok- izleyicimiz şöyle demiş. Ne kadar okur işte, evet, okur okurlardan da arada bir geliyor zaten.
Hep okur, okurum, hep okurum. <laughs> Dil alışkanlığı. Evet.
İkisi birbirine karışıyor. Zaten izleyicilerimiz aynı zamanda okurlarımız bizim. O nedenle de e, normal yani böyle karışıklıklar. Evet, şöyle demiş. Ne kadar çabalarsam çabalayayım, işlerimi bir türlü yoluna koyamıyorum. Neden işlerim sürekli bozuluyor? Bunun sebebi gerçekten de ben miyim? Evet.
Sen değilsen kim? <laughs>
Vallahi bizim bir şeyimiz yok yani, bunda bir günahımız yok.
Vallahi biz yapmadık. Vallahi biz yapmadık.
Evet. Biz masumuz. Önce onu belirtelim değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet. Ne diyorsun?
Şimdi e, bunu e, hakikaten ne kadar çekim yasası kitabını okuyorlar işte e, insanlar ama iş olumsuzluklara geldiğinde kendi sorumluluklarını almakta e, biraz zorluk çekiyor insanların çoğu.
Hani öğretmenin not vermesi gibi böyle iyi notu ben aldım, kötü notu öğretmen verdi gibi bir şey değil mi?
Verdi, evet, yani başarılarım bana ait ama öbür türlü başkalarının suçu. Eğer mutsuzsam, doyumsuzsam, başarısızsam şöyle böyle. Ya arkadaşlar, evrende bir sistem var. Her şey enerji. Ne veriyoruz dışarıya, o geliyor bize. Şimdi ne diyordu? Ne yaparsam...
Ne yaparsam yapayım diyor, işlerim, işlerimi bir türlü yoluna koyamıyorum. Neden işlerim sürekli bozuluyor? Bunun sebebi gerçekten de ben miyim?
Bir kere bu arkadaş ne yaparsa yapsın beklentisi ne? Büyük olasılıkla bunun da başarısız olacağına inanıyor.
Başarısızlık kimliğine sahip bir kişi diyorsun.
Kalıbı içinde. Yani e, bilincimiz çok üst boyutta, bir de altta devasa bir bilinçaltımız var, bir de devasa bir bilinç dışımız var. Yani kolektif bilinç dışı. Ee, şimdi biz kaderimizi kendimiz yaratıyoruz ama bilinçaltı seçimlerle, ama bilinçli seçimlerle. Sadece yaptıklarımızla yaratmıyoruz olumsuz sonuçları. Yani yanlış seçimlerle. Yapmadıklarımızla da yaratıyoruz. Yani yapmamız gerektiği halde yapmadığımız, ertelediğimiz, sorumluluktan kaçtığımız şeylerde yaratıyoruz. Şeylerden dolayı da yaratıyoruz. Ama en önemlisi ne beklenti, hangi beklenti içindeyiz? Evet ben biliyorum, elimi nereye atsam bu da ters gidecek şeklinde. Hani kurban rolünü oynayarak adım attığımızda elbette yaratacağımız şey de bu frekansa uygun oluyor.
Sen ne diyorsun?
Ya aslında tabii kendi hayatımızı daha genel bir pencereden bakarsak e, kendi seçimlerimizle yaşıyoruz. Bunları bilinçli bir kısmını bilinçli yapmamış olmamız kendi seçimlerle seçimlerimizle yaşadığımız gerçeğini değiştirmiyor. Yani e, neyi seçersek seçelim bunun bizim hayatımızda bir sonucu var.
Evet.
Ve e, evet senin de dediğin gibi eğer başarısızlık kalıbı gibi bir şey yerleşmişse bu zaten bizim hayatı algılayışımızı da çok belirleyen bir şey. Yani bir filtre bir anlamda gözümüzün önüne getiriyor. Şey geldi aklıma, bu e, şanslı insanlar ve şanssız insanlar kalıpları var ya.
Aa, evet, şans faktörü.
Şans faktörü, evet. E, yani hayata e, şanslıyım diye bakan insanların bakışıyla şanssızım diyen insanların bakışı arasında fark var. Şanslıyım diyenler yaşamın içindeki bütün fırsatları görebilen ve bunları değerlendirebilen insanlarken kendine şanssızım etiketini yapıştırmış olan insanlar ise önlerine aynı fırsatlar çıkmış olsa bile bu fırsatları göremiyor ve değerlendiremiyor.
Hı hı.
E burada da iş hayatında neye el atarsan at, neticede böyle bir kalıbın varsa ki zaten bu cümleden, bu sorudan biraz bu çıkıyor aslında. Hani bunun sebebi ben miyim diye. E tamam, e, e, yanlış yatırımlar yapmış olabilirsin, yanlış seçimler, yanlış işler, neyse yani yaptığın işi de bilmediğimiz için. Bütün bunların sonucunda beklediğin şey zaten başarısızlıksa bu sonucu da yaratmışsındır. Hayata bakışını değiştirmek e, her şeyi değiştiren bir şey. Tabii sihirli değnek değil ama en azından karşına çıkan fırsatları görmeye başlarsın ve bunları değerlendirmeye başlarsın. Evet, sorduğun soruya e, büyük harflerle evet, yaşadığımız her şeyin sorumlusu biziz. Bu şu gerçeğe rağmen böyle. Yani ben bu toplumda yaşanan adaletsizlikler, e, bana karşı yapılmış haksızlıklar yok mudur?
Hı hı.
Vardır ama bütün bunlara rağmen ben bunların içinde öylesine seçimler yaparak bir hayat yaşayabilirim ki bu tam da benim istediğim gibi bir hayat olabilir.
Yok mu dağ başında yaşadığı halde, en zor koşullarda yaşadığı halde kendini aşıp eee, yani iş haya- hayatında olsun, özel yaşamında olsun belirli noktalara gelen insanlar yok mu? Eğer en zor koşullarda bile bir insan kendi içindeki çiçeği açtırabiliyorsa, şeyi hatırladım, epey bir zaman oldu ama Facebook'ta da paylaşmıştım. Kolsuz bacaksız, doğuştan kolsuz bacaksız bir kişi ne kadar hoştu.
Hmm, hmm, hmm. Evet.
Ee, müthiş bir enerjisi vardı.
Enerjisi çok müthiş bir enerjisi vardı adamın.
Ne de yakışıklıydı değil mi? Yani nefis bir yüzü. O yüzünden şey akıyor. Sıcaklık akıyor böyle. Şimdi kolun yok. İki kolun da yok. iki bacak da yok. Ee, ve doğuştan böylesin.
Ve, e, evet o da şey geçirmiş, anlatıyor hayatını, depresyona girmiş, umutsuz. Zaten depresyon denen şey umutsuzluğa kapılmaktır. Umutsuzluğa kapılmış, hatta intihara düşünmüş. E, on iki yaşlarında falan. Ama ondan sonra hayata dört elle sarılmış, hayatı seviyorum diyor. Ne yapıyor? Adım adım, çünkü bizim olaylar bizi çökertmiyor. Olaylara bakış açımız bizi çökertiyor. Ama hayata, hayatı sevmeyi, hayata pozitif bakmayı seçmiş bu arkadaş. E bugün, e, işte okul okul, şirket şirket dolaşıp konferans veriyor. Hayata bağlılık konferansı. O bedeniyle, kolsuz bacaksız bedeniyle yüzüyor. E, golf oynuyor.
Kendine yapılmış bir araba var. Arabaya biniyor.
Yani her şeyi yapıyor.
Evet.
Yüzmek ne demek? Kol ve bacak gerektiren bir şey olmasına rağmen yüzüyor. Trampolenden atlıyor. Aa, dediğim gibi golf oynuyor, başka sporlar da yapıyor, spor yapıyor. Okumuş, geliştirmiş kendisini ve gerçekten milyonlarca insana ilham oluyor. Ben, e, bir videosunu izlemiştim. Orada şey diyordu, ben henüz evli değilim o zamanlar. Ama biliyorum, biliyorum hayatımın kadını gelecek, biliyorum, o kadar eminim bundan diye. Ee, çok videosunu izledim. Sonra bu sene daha yeni çekilmiş yani, e, iki bin on ikinin başında çekilen bir video, hakikaten gerçekten dünya güzeli bir kız bulmuş. Ne kadar hoştu kız, sana da göstermiştim hatta.
Evet, evet.
Nefis bir içim su bir kızla evlenmişler Hawaii'de. İşte video çekimini yapıp yüklemişler YouTube'a. Eh bak her şeyi var şu anda. Çalışıyor. Borsa falan da oradan da, e, yani kafası çok iyi çalışıyor. Ee, oynuyor, e, iş hayatı var, işte konferans veriyor, hatiplik yapıyor, başka bir takım işler daha yapıyor.
Kitaplar yazıyor.
Ha, kitaplar yazıyor, ee, işte motivasyon C D'leri hazırlıyor, videoları hazırlıyor. Yani hep, çok da iyi geliri var.
Yüz binlerce insana da e, hitap etmiş yani. Bayağı ciddi bir sayıda insana.
Çok canım, dünyanın bilmem kaç ülkesinde insanlara, e, hitap ediyor. Okullarda verdiği konferanslar var. E, yine YouTube'da izleyebilirsiniz. Hakikaten, e, o gençlerin yüzlerindeki ifade görünce, e, masanın üzerinde bu adamın neler yapabildiğini, kapandı yere, kol yok, bacak yok ve kendi gayretiyle ayağa kalkabildi. Kalktı ayağa. Hepimiz düşüyoruz. Düşmeyen tek bir insan bile yok bu dünyada. Ama bazılarımız yere kapandığım an, kapandığımız anda kendimizi acımayı seçiyor, kurban rolüne girmeyi seçiyor, ayağa kalkamayacağımıza dair inancı besliyoruz ve bu da bizi umutsuzluğa, depresyona teşvik ediyor. Oysa ne diyordu, e, bu arkadaş?
Yüz kere, bin kere denedim. Ama ayağa kalkmaya başardım. Ve orada öğrencilere de gösteriyor. Önce bir kapaklanıyor masanın üzerinde. Sonra gayret ediyor, ediyor, ediyor ve dikiliyor. Bu bacağı yok da şurada bir tane şey var böyle.
İki parmağı var bir ayağında.
İki parmak şöyle şuradan çıkmış.
Ayakta değil yani, belden neredeyse aşağısı.
Ona şey diyor, e, tavuk kanadı diyor.
<laughs>
<laughs> Onunla müzik yapıyor.
Ee, inanılmaz bir hızda yazı yazabiliyor da şeyde, bilgisayarda.
Çalıyor. Aa evet, ne demişti? Dakikada kırk iki kelime yazıyordu galiba.
Unuttum ama yani çok ciddi bir hız.
Yani çok hızlı bir, yani biz bile yazamıyoruz o kadar hızlı.
Evet, evet.
O kadar çok şey başarmış ki bu insanın çok kolaydı kendine acıması, kurban rolünü oynaması. Şimdi bu videoları izledikten sonra, ne bileyim Helen Keller'ın hayat hikayesini okuduktan sonra düşünüyorsun, Helen Keller kör, sağır, dilsiz on dokuz aylıktan itibaren. O da öyle kendi kendini yaratmış, iki üniversite bitirmiş, kör, sağır ve dilsiz.
Beş dil öğrenmiş.
Ve kitaplar yazmış. O da milyonlarca kişiye ilham olmuş insanlar. Şimdi bu insanlar da bu gezegende yaşıyor. Sen de bu gezegende yaşıyorsun. Hanginizin koşulları daha iyi? Gerçekten ister miydin on dokuz aylıktan itibaren kör, sağır ve dilsiz olmak? Gerçekten ne yapardın iki kolunda iki bacağında olmasaydı? Şimdi soruyorum sana. Sorunun ne?
Evet, aslında eee, buradan şu cümleyle özetleyebiliriz bütün bu senin anlattıklarını.
Evet.
Yaşadığımız bizim dışımızdaki nesnel gerçeklik değil bizi belirleyen. Bizim ona verdiğimiz tepkilerimiz. Ve burada tabii onu nasıl algıladığımız son derece önemli. Hayatı nasıl algılıyoruz ve ne tür tepkiler veriyoruz? Bu tepkiler bizim seçimlerimizi ve yaşadığımız hayatı ortaya çıkarıyor. Belki binlerce insana ilham oluyoruz. Belki depresif bir şekilde başarısızlık kimliğine kendimizi biraz daha mahkum ederek bir hayat yaşıyoruz.
Evet. İnsanlar enerjimize çekiliyorlar.
Seçim bizim.
Enerji üretiyoruz ve itiliyorlar. Şimdi bakıyorum mesela bu e, şeyin kolsuz bacaksız, e, ismini unuttum. E,
Ee, ben de hatırlayamadım. Yanlış bir isim söylemeyelim diye.
neyse, eşi hakikaten bir fıstık. Bir fıstık tam anlamıyla.
Sen de eşine takılmışsın yalnız ha.
E takılırım şimdi şöyle, o kız yakışıklı, işte bir doksan boyunda, ne bileyim atletik yapıda bir erkekle de birlikte olabilirdi.
<laughs>
Nedir bu kızı bu kişiye çeken?
Enerjisi.
Enerjisi. Adamın enerjisi mıknatıs gibi çekiyor seni. Onunla birlikte olmaktan keyif alıyorsun. Ve aynı zamanda besliyor seni. Senin içindeki en iyi ortaya çıkaran bir özelliği var. O yüzden o kolsuzluk, bacaksızlık. Çünkü o içine yatırım yapmış.
Çoğumuz dışımıza çok fazla yatırım yapıyoruz. Ama içimize ne kadar yatırım yapıyoruz? Bizim gerçek değerimizi belirleyen şey içimize yaptığımız yatırımlar. O zaman işin zaten rast gidiyor. Rast gitmeyen zamanlarda da şunu diyorsun. Olmadığına göre vardır bir hayır bunun içinde. Yani yeterince elinden geleni yap, gerisini akışa bırak. Neyi bekliyorsun? Beklentisiz olarak evet umut et. Bir şeyin en iyisinin olmasını umut et. Ama bu umudu beklentiye bağladığında olmayınca çöküyorsun. Bizi çöktüren de burası zihin yapımız. Depresyona sürükleyen de zihin yapımız. Çarpık düşündüğümüzde, bozuk düşündüğümüzde depresyona giriyoruz. Umutsuz oluyoruz. Umutsuzluk gerçek bir zehir.
Ama zaten umudu da yine şöyle e, netleştirirsek tanımını e, açığa çıkar aslında burada neden umutsuzluğa kapıldı.
Evet.
Umut eğer bizim dışarıdan bir beklenti, beklentimizse, hani bir takım şeylerin rast gideceğine dair bir beklenti ise bu beklenti çıkmadığında umutsuzluğa kapılmamız son derece normal.
Hmm.
Ama umut bizim kendimizden beklentimizse, Nil'in deyimiyle potansiyelimizin bize göz kırpmasıysa asla hayal kırıklığı yaşamayız. Sadece gecikebilir e, yapmak istediğimiz şeyler ama olsun. E, neticede biz kararlıysak, istikrarlıysak eninde sonunda potansiyelimiz zaten sınırsız. O potansiyelimiz bize durmadan umudu e, yeşertecektir, yani taze tutacaktır. Umudumuz kırılmaz asla.
Kendimize bağladığımız umutla dışarıya bağladığımız umut arasındaki fark, işte bu söylediğin son derece önemli. Dışarıya bağladığımız umut aslında hani işte Ahmet benimle evlenirse mutlu olacağım. E Ahmet ya beni istemiyorsa, ya farklı duygularsa, ya da gerçekten hayırlı değilse, ya da şu işe girersem mutlu olacağım, ya da şu parayı kazanırsam, şu okula girersem. Hep dışarıdan bekliyorsak buna İngilizce'de şey deniyor, wishful thinking. Yani inşallah maşallah olayı.
Türkçesi.
<laughs> Ya, bu umut değil, bu beklenti. Umut yüreğimizin doğası. İçimizdeki o devasa hazineye, zenginliğe olan güvenimiz.
Evet.
Ve o dışarı çıktığında sürekli sürekli kendimizi daha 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 iyi versiyonu oluyoruz. Ve bu sınırsız.
Ve e, yine N L P'deki bir önerme ile bu programı özetleyebiliriz.
Evet.
Dünyada tek bir kişi bile bizim yapmak istediğimiz şeyi yapmış ve başarmışsa biz de bunu başarabilecek bir potansiyele sahibiz. Bu zaten umudumuzu diri tutan bir bakış açısı ve bizi de e, harekete geçiren bir bakış açısı.
Evet, böyle hayatının en yani hayatın e, İskambil'inde diyeyim, kötü el gelen, işte bu kolsuz bacaksız insan gibi, Helen Keller gibi daha nice örnekleri var. Ee, o Karanlıkla Göz Göze kitabının yazarı gibi sonradan kör oluyor, sonradan sağır oluyor ama inanılmaz, yani dünyanın tek gerçekçi ressamı olarak e, bugün isim yapmış, kör olduktan sonra resim yapmayı öğrenmiş, kör olduktan sonra hayatına o güne kadar tek bir resim dersi almamış, çizdiği tek şey de benim kadar yetenekliymiş, çomak adam çiziyor, çubuk adam, <laughs> çomak adam, o kadar yani.
Karanlıkta yüz yüzedeki kadın gibi. Evet. Evet. Çomak adam. Çubuk adam.
E bugün resimleri inanılmaz fiyatlara satılıyor ve şunu söylüyor kadın. Kitabı okumanızı öneririm. Karanlıkla Göz Göze kitabıydı değil mi ismi tam anlamıyla?
Evet. Karanlıkta göz göze hit kitaptan çıktı.
Hiç kitaptan çıktı. Şunu söylüyor, eğer diyor, e, mesela eşiyle de ilişkisi daha iyi, o zamanlar bencilmiş.
Evet.
E, eğer diyor şu anda bana diyor gözlerimi geri verip bu hayatımı geri almayı teklif etseydiniz, yani eski hayatıma dönmeyi teklif etseydiniz asla kabul etmezdim diyor. Ben bugünkü hayatımdan çok memnunum ve doyumluyum. Düşün, gözlerini geri almayı kabul etmeyecek kadar doyumlu, kör ve şimdi sağır olmaya da başlamış bu hayatında. Eşiyle ilişkileri çok daha zengin, çok daha güzel şimdi. O yüzden ee, bu şartlar altında insanlara ilham olmaya başarmış nice örnek varken, nice insan örneği varken ve bunlar nice zor koşullardan gelmişken yeniden sor kendine. Sorunun ne? Hangi sorun çözülemez? Çözülemeyecek hiçbir sorun yoktur. Ama e, aşılmayan zihinsel duvarlar vardır.
Yani e, dışımızdaki engelleri aşabiliriz ama zihinsel engellerimizi aşmamız, onları kaldırmadığımız sürece mümkün değil. Ama kaldırmak da çok kolay. Çünkü onları biz koyduk oraya.
Bir de şunu bilmek lazım, kurban rolü oynadığın sürece kendini suçlayacaksın, başkalarını suçlayacaksın. Suçlama, yargılama, kurban, suçlama, yargılama, kurban kısır döngüsünden çıkmak iyice zor hale gelecek. O yüzden e, kurban olmanın, kendine acımanın beş kuruşluk yararı yok. Ne sana ne çevrene.
Peki programı e, şöyle tamamlayalım. Pozitif bir şeyler söyleyerek.
İstediğimiz hayatı yaşamak bizim elimizde. Ne yaparsak yapalım, e, sorunlarla e, karşılaşıyorsak bir şeyleri yanlış yaptığımız için. Kendimize güvenimiz, potansiyelimize güvenimizse önümüzde hiçbir engel bizi durduramaz. Yolumuz açık olsun.
Günah kelimesinin anlamı ne biliyor musun? Latince. Günah. Hedefi şaşırmak demek.
Hedefi şaşırmak.
Hedefi şaşırmak demek.
Evet.
Bu yani yaptığımız en büyük günah o kendimize. İçimizdeki potansiyeli, o zenginliği ortaya çıkarmamak. Evet, bu sıkıntıları sen yarattın. Bu sıkıntıları yok etme gücü yine sende. Bu güç harika değil mi? Her şeyin yaratıcısı sensin. Hayatını istediğin şekilde yaratabilirsin. Bu güç sende. Bunu bil. Aynı zamanda gerçekten eşsiz ve benzersiz biricik olduğunu da bil.
Hoşça kalın.